Efendim, EasyCep'te kredi kartıyla yapılan alışverişlerde artık peşin fiyatına on iki taksit imkanı var. Üstelik başta telefon olmak üzere tüm yenilenmiş ürünlerde, daha da önemlisi tüm kredi kartları için geçerli. Başka yerde yok. Cihaz almanın yeni kolayında var. Nerede? EasyCep'te. Ya o kadar da abartma işte.
Bu çocuk lan müthiş gol.
Sağ bekte, sol bekte iyi işte. Tamam o kadar yani.
Ya müthiş gol attı.
Yani ne var yani?
Çok gelişiyor. Çocuk çok gelişiyor abi.
Ya çok gelişiyor ayrı da.
Çok iyi bir bek oyuncusu.
Vay efendim Fenerbahçe'nin şusu, Fenerbahçe'nin busu.
Fenerbahçe'nin en iyi yerli oyuncusu mudur?
Vay efendim şusu.
Fenerbahçe'nin en iyi yerli oyuncusu mudur?
Düşünüyorum şu anda bakıyorum. Arda Güler'dir.
En yetenekli genç oyuncu.
En iyi, en iyi Arda Güler'dir.
Abi Ferdi'nin de yaşı genç.
Sonra da Ferdi'dir.
Arda'ya en yakın on birde oynayan Türk. Sonuçta Ferdi.
Bence bir Arda'dır, iki Ferdi'dir. İki, Fer, iki Ferdi'dir.
Tam yetenek olarak tabii Arda da Ferdi sürekli oynuyor.
Abi o sürekli oynatmayan öbürünün problemi. Ben ne yapayım yani? Ferdi bence ikidir.
İşin içinden sıyrıldım Müslüm falan sürekli oynatmanın problemi.
Bence bir, bir Arda, iki Ferdi.
Çok güzel goldü.
Doğru.
İzninle haftanın en hızlısı olarak Ferdi'yi seçeyim bari.
Efendim TürkNet'le haftanın en hızlısını Ferdi Kadıoğlu seçiyoruz. Hem e, attığı golün e, gidiş hızı da çok yüksekti. Hem de orada onu düşünüp vurmak da bir hız gerektiriyor. Haftanın en hızlısı da en hızlı internet servis sağlayıcısı olan TürkNet'e, e, TürkNet'le haftanın en hızlı e, oyuncusunu biz de Ferdi Kadıoğlu seçtik. Bu arada TürkNet demişken TürkNet'in bir kampanyası var. Onu da anlatmak zorundayım. Çünkü çok güzel bir kampanya. Özellikle deprem bölgesinde yaşayan öğrenciler ve öğretmenler için. Şimdi TürkNet e, ülkemizin yaşadığı deprem felaketi sonrası depremden etkilenen üniversite öğrencilerimizin ve öğretmenlerimizin şehir değiştirmesi ve online eğitime geçecek olmaları nedeniyle bir destek kampanyası başlatmış. Nedir bu? Kampanyaya dahil olan depremden etkilenmiş tüm üniversite öğrencilerimiz ve tüm öğretmenlerimiz ilk ay ücretsiz internet hizmeti alacak efendim. TürkNet'te abone olurlarsa birinci ay e, herhangi bir ücret ödemeyecekler. Ayrıca TürkNet'in en büyük özelliği bana sorarsanız her zaman gibi alacağınız hizmette herhangi bir taahhüt de olmayacak. Yani biliyorsunuz mafyaya girmiş gibi girdiğiniz mi çıkamıyorsunuz diğerlerinde. TürkNet'te öyle bir şey yok. Taahhüt vermiyorsunuz. Şimdi bu aşağıda e, link var. Ona tıklayın. Altyapınızı sorgulayın. Hızınızı öğrendikten sonra ana sayfadaki bireysel bölümünden kampanyalara gelerek ana sayfaya giriyorsun. Bireysel kampanyalar. Detaylı bilgi alabilirsiniz ve promo kodunuzu öğrenebilirsiniz. Promo kodu girerek de bir aylık TürkNet ücretsiz aboneliğinizi başlatabilirsiniz. Biz bu bilgiyi verelim. Depremden etkilenen üniversite öğrencileri ve bütün öğretmenlerimiz için.
Çok güzel kampanya.
Bunu da özellikle söylemiş olalım. Kendilerine teşekkür ederim.
Ferdi Kadıoğlu'nun golü de olmasaydı Fener bu maçtan puan kaybederdi. Üstelik bu kadar ikinci yarıda rakibini e, kaleye doğru getirmedi. İlk yarı, ikinci yarıda. Ona rağmen puan kaybederdi.
Beşiktaş'ın yediği gol gibi olurdu bir sıfır iken. Atamadı atamadı ikinciyi.
Evet evet. Beş.
Ankara Gücü böyle kaza golü.
Dolayısıyla burada Ferdi'nin golü tabii maçı koparan gol. Fenerbahçe'yi ilk yarıda beğenmedim. Ben Fenerbahçe'yi Galatasaray maçından bu yana beğeni Galatasaray maçından bu yana altı hiç çökmemesi dolayısıyla çökmemesi dolayısıyla çöküş çünkü çöküş gerektiren bir mağlubiyet aldı.
Beğenmiyor musun? Mental açıdan çökmemesi.
Bak, çöküş gerektiren. Çok kötü oynadı. Rakibine yenildi. Felaket bir e, oyunla yenildi. Yani oyunla dövüldü. üç sıfırdan daha ağır olan otuz sıfırlık dayak yedi yani. bir sıfır yenilsen yenilirsin. Dersin ki ya tamam ya ne yapayım. Bir tane üç, bir de kötü oyunla yenilince onun bir çöküşü olması lazımdı. Ondan sonra bana göre altıda altı yaptı. Rakama göre altıda beş yaptı. altıda beşin altıda altıyı önüne engelleyen Koray Gençerler ve Ali Palabıyık'ın bana göre şike şekliyle araştırılması gereken yönetimleriydi. Bir daha tekrar ediyorum. Rıdvan Dilmen'in dört Mart Cumartesi günü T V sekiz buçuk ekranlarında anlattığı dört tane hakemli şike dosyası ne durumda kardeşim? Serdar Tatlı'nın böyle bir raporu var mı? Rıdvan Dilmen'in iddiası doğru mu? Rıdvan Dilmen Serdar Tatlı'dan böyle bir bilgi aldı mı? Serdar Tatlı bu bilgiyi federasyona verdi mi? Bu dosyayı. Bu dosya federasyona verildiyse ve dönemin federasyon başkanı Nihat Özdemir ile Servet Yardımcı bunu kapattıysa, ee, şimdiki federasyon bu işi neden engel, yani neden hala araştırmıyor? Ya da böyle bir dosya yok. Rıdvan Dilmen uydurdu. Bunu da anlatın abi. Ya şike diyoruz arkadaşlar. Şike bu çok acayip bir şey. Bir tek Fener Galatasaray bakma. Küme düşeni var. Çıkanı var. Adam zengin olur şikeyle ya. Bu dört tane hakem kim kardeşim? Ben iddia ediyorum Koray Gençerler'le Ali, Ali Palabıyık o maçta şike yaptılar mı acaba? Bir araştırın. Bir araştırın. Bak Fener'i doğradı, Galatasaray'ı doğradı, Beşiktaş'ı bilmem ne yaptı demiyorum bak. Neyse. Sonuçta Fenerbahçe'nin çökmemesi e, önemliydi. İyi de birkaç tane de iyi maç da oldu. Demirspor maçında çok iyi oynadı bana göre. Bu maçta iyi oynamadı. Konyaspor maçını saymıyorum. Çok acayip bir atmosferdi o böyle. Yani tuhaf bir tuhaf bir gündü yani hepimiz için. Hala onun etkisindeyiz. Ama Kayseri'yi yenmek bir Fenerbahçeli için şöyle önemliydi. Ya seyircimiz yok.
Müesses nizam bizi istemiyor. Başkanımızı istemiyor. Bize yağmurlu havada su yok denilen bir ortamda yeni yönetim seçmiş, paralarını ödenmiş. Müesses nizamla arası iyi bir kulübün normal şartlarda Fener'i yenmesi lazım. Eskiden olsa böyle olurdu. Ama vasatizm gömleği yırtıldığı için artık böyle olmuyor. Çıkıyorsun, kötü de oynayıp yeniyorsun. Bu sistemin, bizim Fenerbahçe açısından söylüyorum, bu mantalitenin devam etmesi lazım. Ben kalma ihtimalini yüzde bir görüyorum. Kalmayacağını düşünüyorum. Ama Jorge Jesus mantalitesinin mutlak surette devam etmesi gerektiğini düşünüyorum. Mutlak surette. Yani Enner Valencia yirmi üç gol atmış. Fenerbahçe tarihinde otuz golle gol kralı olan oyuncu yok. otuz gol atan futbolcusu yok Fener'in. Yani elli dokuzdan bu yana.
Tanju Çolak Karşıyaka maçını altı tane atmıştı. O sezon otuz atamadı mı?
O sene de gol kralı oldu. otuz yok. O sene de yirmi sekiz, o sene yirmi yedi veya yirmi sekiz golle gol kralı oldu Tanju Çolak.
Vay be. Bir maçta altı at otuz olama. altı tane atmış değil mi? Doğru hatırlıyorum.
Tanju Çolak Fener'de iki kere gol kralı oldu. Aykut Kocaman üç kere gol kralı oldu. Tarihte en yüksek golle gol kralı olan futbolcu elli dokuzdan bu yana, tarihte demeyeyim. En, en futbolcu Aykut Kocaman, o da yirmi dokuz golle. Sonra iki bin on on bir sezonunda Alex de Souza yirmi beş yirmi altı golle Aykut Kocaman yirmi beş ve yirmi yedi ile var bir de. Bir kere yirmi yedi ile Tanju Çolak var. Gol kralı olması. Fenerbahçe'nin sonra gol kralları var. Semih Şentürk on yedi gol, Alex de Souza on dokuz gol. Selçuk abi, Selçuk abi on beş gol falan.
Washington'da olmuş muydu gol kralı?
on beş golle olmuştu rahmetli.
Washington olmuş muydu gol kralı?
Washington olmadı, yok. Ondan önce Cemil abi, Cemil Turan on sekiz yirmi gollerle gol krallığı. Ama e, otuz gol ve üstüne gol atabilen Fenerbahçe gol kralı yok. Bak bir daha söylüyorum, otuz gol. En son otuz gol atan futbolcu kim biliyor musun? Diagne. Ondan evvel de şey, e, Burak Yılmaz.
Galatasaray'da.
Trabzon'da.
Trabzonspor'da şampiyonluğa oynadığı zaman.
Trabzonspor'da ikinci sene, o sene de değil. on on bir değil, on bir on ikide. Ertesi sene otuz iki golle otuz iki golle gol kralı.
Şampiyonlar Ligi oynadı.
Mesela Gomis bile hani acayip bir sezon geçirdi ya. Şampiyonluk senesinde. yirmi dokuz golde kaldı. Şimdi bu adam büyük ihtimalle yirmi dokuzu falan bulacak. Bu adam dediğimiz Enner. Yani böyle giderse yirmi dokuz otuza gelecek. Ya bu adam Enner Valencia'ya otuz gol atmış bir sistem buldu. Bıraktım. Batshuayi'ye on gol attırdı şimdiden. O daha zor. <laughs> Daha, daha zor.
Valencia dışındaki forvetleri de yirmi üç gol attı ya.
Daha zor bir şey olur.
Batshuayi, King, e, Pedro artı Rossi.
Ee, Pedro, Serdar Dursun.
Ha, Serdar Dursun. Değil mi?
E şimdi şimdi bunu burada o zaman o zaman
yirmi üç golleri var onların da toplam. Nasıl Fenerbahçe en golcü takım oluyor ligin abi? Kim attı golleri?
elli altı tane ama o zaman hepsi olmaz o. Muhtemelen Avrupa maçları da dahildir o dediği.
Onlar da dahildir. Tamam, bayağı bir gol attı yani.
Şimdi Fenerbahçe'nin, tekrar dönüyorum sene başında vole programlarına, Önder Özen'e. Fenerbahçe'nin topu, yani müthiş bir santraforuna ihtiyaç yok. Çünkü Fenerbahçe'nin oyunu, hocası buradakilere çok gol attıracak bir oyun bulacaktır demişti.
O yüzden seneye daha bireysel yeteneğe ihtiyaç duyan bir hocayla çalışırsan bu sene otuz gol atan, atacak olan Enner Valencia'nın ki Avrupa maçları dahil yirmi altı yirmi yedi olmuş mudur? Evet. Enner. yirmi altı yirmi yedi neredeyse otuz gol atan Enner Valencia seneye on, onlarda kalır. Eğer bu mantaliteden farklı bir hocayla çalışırsan. O yüzden gerek yok. Bu mantaliteli hocayla devam et. Mümkünse Jesus'la devam et. Bence edemeyeceklerini düşünüyorum ama mümkünse bu saatten sonra masaya geri çağır. Çağır masaya geri. Bir iki taviz ver, bir şey yap.
Tabii ortak adayı bul yani. Artık saçmalama ya.
Ama yoksa yoksa e, bu mantaliteyle devam et. Bu Fenerbahçe açısından olmazsa olmazdır. Fenerbahçe çok başarılı bir sezon geçiriyor. Çok başarılı bir sezon geçiriyor.
Galatasaray ve ekstrem başarılı. Geçen hafta söylediğin gibi.
Galatasaray ano, anormal.
Evet canım.
Bir daha olmayacak bir şey yaşıyor. Bir daha olmayacak bir şey yapıyor. Yani Gaziantep maçını çıkar. Mecburi galibiyet, galibiyet çünkü o. Kasımpaşa'yı yenerse on üç galibiyet olacak zaten. Kasımpaşa'da Gaziantep'i de eklediğinde on dört oluyor. Anormal bir performans.
En son bin dokuz yüz altmışlarda Beşiktaş'ın varmış öyle bir galibiyet serisi.
Ama tabii. Ano, anormal ya. E şimdi o zaman Fenerbahçe e, iki nokta iki puan ortalamasıyla, gol kralıyla, ne zamandır gol kralı çıkarmıyor Fener. Efendime söyleyeyim işte toplam gol sayısının yüksekliğiyle, Avrupa'da hala var olmasıyla, kupada hala var olmasıyla, yani şu anda üç cephenin üçünde de iddialı. Ha, seviyeye eğlenir falan bilemem. Ama Mart ayında üç cephede var. Bu çok uzun zamandır görülmüş bir şey değil Fener'de. O yüzden de aşırı başarılı bir sezon yaşıyor. Bu mantalitenin devam etmesi lazım. Ha peki ben neden ikinciyim? Abi o çok acayip. O, bu Usain Bolt. Ben abi ne yapayım ben Justin Gatlin.
Ya öyle örnek vermeyelim de o mesela Real Madrid Pellegrini zamanında da acayip puan topluyordu ama Barcelona, Iniesta, Xavi, Guardiola, evet Messi tabii.
Bilmem ne. doksan dokuz puan baba. Baba doksan dokuza yüz bir ya. doksan dokuza yüz bir ya.
Messi.
Adam doksan dokuz puan almış.
Evet. İkinci oluyor.
yüz beş tane mi ne gol atmış. Lan doksan geçen sene doksan sekiz puanla ikinci oldu.
Liverpool'un da var öyle sezonları Manchester City'nin arkasında. Ya geçen seneki acıyı hatırlatma. Yeni böyle güldük Manchester'a karşı.
Abi doksan sekiz. Kardeşim, kardeşim biz doksan sekize doksan dokuz şampiyonluk verdik ya.
Yedik bitirdik, doymadık. Onu verdik evet ya.
Ya doksan sekiz puan aldık. Daha ne yapalım ya? İşte aynı şey.
Şu işte Lovren'e çıldırdığım sezon var ya işte, o öyleydi.
O sene işte doksan dokuz doksan sekiz.
O çıldırım o aradaki orada giden iki puan mahvedecek bizi diye ya.
Bir, bir santim o. O gol sayılmadı ya.
Tabii tabii bir santim yani. Mane'nin vuruşu evet.
Bir santim, bir santim. bir nokta bir santimle bir nokta bir santimle bir puanla şampiyonluk verdik ya.
Çizgiden çıkardılar.
E ne yapalım şimdi? Başa, başarısız mı diyelim abi?
Bir de bir orada bir doksanlık da bir fark vardı. bir doksanlık bir kalas.
Tabii tabii.
Onun hataları.
Ama şimdi ne? O doksan dokuza doksan, geçen sene doksan yediye doksan altı.
E ben, bir, bir zahmet de yani bir ne yapalım abi yani?
Benziyor. Ee, o yüzden çok fazla bir eleştirmemek lazım. Artı bir şey söyleyeceğim. Sen bu Ferdi'nin golünü biraz hızlı geçtin ama cezanın dışından attığı böyle beşinci gol değil mi abi? Ben mi yanlış hatırlıyorum?
Kimin? Fener'in mi?
Ferdi'nin Fenerbahçe'de cezanın dışından beşinci golü.
Fener, Ferdi Vitor Pereira zamanında Altay'dan attı.
Bir kere şu soldan girip sağa çalımla var.
Altay'a attı. Altay deplasmanında attı.
Kime attığın önemi yok.
Ee, bu maçta attı.
Söyle Uğur'cum.
İki tane ya.
Önceki
Geldiğinden beri ceza sahası dışında en çok gol atan oyuncu Fenerbahçe'de.
Beş tane olmuştur. Beş tane olmuştur.
Ferdi geldiğinden beri beş tane.
önce önceki sezonda da o e, şeyden önceki yani geçen sene değil bir önceki sezonda da Vitor'dan
Vitor Pereira zamanında iki tane attı uzaktan.
Müslümcülük yapma şimdi.
önceki sezonda da Kayseri maçında uzaktan golleri vardı.
Ferdicisin, Ferdici kal işte. Var abi beş tane. Ben net,
Tamam abi ne güzel atsın devam etsin ya.
ben Ferdici olarak anlatabiliyor muyum? Bunları özenle tutuyorum.
Ha.
Ayrıca ayrıca bu maçta iki kere bu golü engelledi. Bilmiyorum senin için ne kadar
Ya ters kademede herhalde yapacak onu. İşi o ya sen de.
beke beke dönüştürülmüş, devşirilmiş bir oyuncu olarak kısa sürede bu işi bu kadar başarılı yaptı.
Ters kademeye girmesin mi abi adam? Tamam.
Bu sezon yirminci falan Avrupa Kupası maçları dahil.
Abicim ters kademeye girmek adamın işi değil mi zaten?
Kardeşim öbürleri yapamıyordu diyorum işte.
Yani şimdi zaten yaptığı, yapılması gereken bir şeyi biz niye övüyoruz abi?
İzla falan yapamıyordu diyorum. Peki o zaman böyle kaleci Altay'ı niye böyle yeriyorsun?
Allah. O çünkü yapılması gerekeni yapamıyor.
Çok iyi kurtardı yirmi dokuzda.
Hangisinde?
Cardozo'nun şutunda.
Cardozo işte avuta gidiyordu be. Tabii vallahi avuta gidiyor.
İyi peki. <laughs> Denedik olmadı ya.
Ha şu çapraz, ha şu çaprazdan.
Tamam, şansımı zorlamayayım. Ferdi'yi beğendi en azından. <laughs> Altay'a süre tanıyalım daha.
Ya Ferdi iyi. Ferdi iyi, Ferdi iyi. Altay'da devam etmem. Altay'dan daha iyisine ihtiyaç var.
Peki Ferdi'yi bence Lincoln'de Dünya Kupası arasından sonra sol bekte yeni transfer gelmesine rağmen.
Abi orada da bak işte, orada da bak Jesus'u övüyoruz ya bak bir saattir Jesus'u övdüm.
Hı. Evet şimdi ağzın tadını kaçıracak bir şey mi söyledim yine?
Ama şimdi bu adamın da bu adamın da var, busu var abi.
Masayı dağıttıracağım yani.
Bunun da busu var. Bunun da bu bu da diyor ki benim ben transfer etmediğim oyuncuyu beğenmiyorum. Takıp takmış yani. Bu Oosterwolde ondan oynatmıyor.
Abi Lincoln sence bu kötü mü oynuyor?
Baba altı buçuk milyon euro niye verdirdin bana o zaman?
Evet doğru. Geçen sene böyle sağ ön, ofansif orta saha oynayan oyuncuyu sol bek oynatıyorsun.
Ben altı buçuk milyon euroyu o zaman gider kaleci alırdım.
Ha şey diyorsun, yeni sol beke niye verdin? E, Lincoln'u kaça aldılar?
Ha, o zaman bana üç, üç, üç buçuğa, onu da üç.
Lincoln'u?
Hayır ben madem Lincoln böyle oynayacaktı. Sol beke ihtiyacın yoktu. O zaman bana altı buçuk artı üç buçuk verdireceğine on milyon euro stoper aldırsaydın.
Öyle diyorsun.
Baba sen siz boş verin sol beki. Ben Lincoln'le Lincoln'le idare ederim. Buraya bir tane baba stoper alın deseydin o zaman. Yani Jesus'un da yaptığı iş değil yani. Transferde.
O zaman diyorsun ki böyle transferleri Vitor Pereira yapacak, takımı Jorge Jesus çalıştıracak.
Transferde. Vitor yapsın. Takımı Jesus oynasın.
Bence de çok iyi fikir.
Evet. Ama o zaman da arıza yapıyor.
Çok iyi fikir gerçekten.
Vitor'un aldıklarını oynatmıyor. <laughs> Anlatabildim mi?
Ha öyle mi? Yok canım, yapmaz yapmaz.
<laughs> Bence idealine bak. Ben sana idealini söyleyeyim.
Yok yok.
Baba yeniden kadro kuruyor. Bak yeniden kadro kuracak mıyız? Yok. Dört, dört tane falan oyuncuya ihtiyacımız var. Bu dört oyuncunun ikisini sen al. İkisini ben alayım.
Öyle olmaz ya.
Öyle öyle yapar.
Ya yok ya.
Öyle yapacak.
Şey gibi işte senin belediye başkanın mı benim belediye başkanım mı tartışmasını öner. Bak şimdi ben başka bir noktadayım.
Öyle. Başka türlü olmaz abi.
Slimani, Jorge Jesus yönetimindeki Fenerbahçe'ye gelse bambaşka olurdu.
Tabii ki öyle. Yok be abi gene çok pozisyon geldi.
Samatta kesinlikle bu kadar kötü olmazdı.
Neler kaçırmış.
Fenerbahçe'deki performansı bu kadar kötü olmazdı.
Kim?
Samatta'nın bu kadar kötü olmazdı.
Ha, doğru.
Andre, Andre ve Ayew bile böyle olmazlar.
Yok abi, o hiçbir şey olmazdı onunla.
<laughs> Öyle mi diyorsun? Şu an?
Oldu mu?
Onu da yine şansımı deneyeyim dedim.
Jesus'la değil, kimle olsa, kimle olursa olsun olmazdı o abi.
Peki. Onun da iyi maçları var canım. Gana milli takımı falan.